Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizleri Morris County'ye getirdim. Polis abilerimiz merhabalar. Morris County'ye gelme sebebimiz aslında çok güzel. Çünkü bizden birini tanıtacağım size. Efendim Tayfun Selen, Amerika'nın ilk ve tek Türk belediye başkanı idi. Artık çok daha yüksek bir görevde. Tam otuz dokuz belediyenin kendisine bağlı olduğu bir görevde. Morris County'de. Şimdi birazdan arkamda görmüş olduğunuz binaya gireceğiz. Burada neler yapıyor kendisi, ne tür bir görev var? Çünkü bizde şöyle bir karışıklık var. Amerika'da bizde il vardır, ilçe vardır. Yani kaza vardır, kasaba vardır maksimum. Ama Amerika'da city var, e, county var, state var, boroughlar var. İşler biraz karışık. Çok da bilmediğimiz şeyler aslında. Kendisinden detaylı bilgileri alacağız. Binaya girelim, kendisini makamında bir ziyaret edelim. Buyursunlar efendim, video başlasın. Burada küçük bir aramadan geçeceğiz. Sonra Tayfun Bey'in ofisine çıkacağız. Kendisini makamında bir ziyaret edeceğiz. Buyurun beni takip edin. Şimdi cihazlarımızı buraya koyacağız. Üstümüzdeki metal eşyaları tabii ki koyacağız hepsini. Sonra polis arkadaş bizi yukarıya kadar çıkartacak. Ondan sonra devam edeceğiz.
Yeah, the bag's gotta go through the machine.
Evet, haydi bakalım. Şimdi beşinci kata çıkıyoruz. Neredeyse mesai bitiyor. Herkes dökülüyor tabii ki. I like your bracelet.
Yeah.
Yeah, that's good.
You're gonna set up, you, you doing in a conference or
No, we're going to directly the Tayfun's office.
oh, inside there?
Yeah, yeah. Thank you so much. Buyurun efendim. Tayfun Bey merhabalar.
Aa, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, eksik olmayın. Buyurun lütfen, lütfen.
Buyurun lütfen. Biz de buyuralım, siz de buyurun.
Lütfen buyurun, oturun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, eksik olmayın. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Biz böyle bir kırk kırk beş dakika yol yaptık.
İyi yaptın.
<laughs> Güzel de bir yoldu.
Tamam.
Ee, ama ben hakikaten beni çok böyle şaşırtan, Morris County'ye girdiğimizde, daha doğrusu buraya girdiğimizde şehre böyle bir Avrupa'yı bir havası var.
Var, doğrudur, doğrudur.
Ve hiç böyle Amerika tarzı değil de böyle biraz daha Avrupa Amerika karışık bir tarzı vardı. Çok hoşuma gitti gerçekten.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Güzel bir yerdesiniz.
Tamam.
<laughs>
Sizi buraya alalım. Taşının buraya.
Olur. Ee, deriz ki artık yani tanıdığım, devlet kapısında tanıdığımız da var demiş oluruz.
Devlet...
<laughs>
<laughs> Tamamdır. Size ne ikram edeyim? Çay, kahve, e, meyve suyu.
Biz bir şey değil ya. Yok, biz çok fazla vaktinizi almayalım aslında.
Tamam, rica ederim, rica ederim.
Biliyorum çünkü yoğun programınız var, biliyoruz. Bu arada vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ben videonun girişinde e, Amerika'nın ilk ve tek Türk belediye başkanı idi Tayfun Bey dedim.
Hı hı, hı hı.
Artık e, otuz dokuz dedim ama doğru mu? otuz dokuz tane belediyenin e,
Doğru, doğru. Okey.
Doğru.
Kendisi ona bağlı ve ama şunu bilemedim açıkçası gerçekten.
Doğru. Ha, ha, tamam, tamam.
Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz bizde il var, ilçe var.
Tamam.
Budur hani kaza maza işte kasaba onlar değil de ama burada city var, county var, state var, borough'lar var, o var.
Hı hı.
Biraz karmaşık bir yapı var.
Evet, doğru.
Ya bize böyle biraz kendinizden bahsederseniz harika olur. Yani kariyeriniz nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Ben bir resim gördüm şurada kitaplıkta.
Evet. Evet, çok güzel.
<laughs> Resim çok enteresan çünkü orada şey diyor. İstasyonda pompacılıktan muhasebeciliğe, mimarlığa ve belediye başkanlığına. İstanbul'da çekilmiş, Boğaz'da çekilmiş bir fotoğraf.
Hı hı.
Bu hikaye nasıl bir hikaye Tayfun Bey? <laughs> Pompacılıktan belediye başkanlığı sonra commissioner'lığa.
Tamam. Evet. Şimdi bu hikaye yirmi beş, yirmi altı hatta yirmi yedi senelik bir hikaye. Ben Amerika Birleşik Devletleri'ne bin dokuz yüz doksan altı senesinde geldim.
Hı hı.
Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum ben.
Hı hı.
Ee, ondan sonra buraya geldim. Ee, burada e, fakat tabii e, ilk zamanlar olanaksızlıklar, işte yabancı dili olsun, e, işte mali durumun yetersizliği olsun falan derken e, biz burada kendimizi bir benzin istasyonunda bulduk. Orada pompa basıyoruz.
Pompacılıkla. Evet.
Pompa basıyoruz ama mutluyuz yani, e, işte Amerika'dayız falan, e, hayallerimiz var. E, geldik buraya pompa basıyoruz. E, işte sekiz ay e, civarı bir öyle bir şeyim oldu, e, tecrübem oldu.
Hı hı.
E, ondan sonra e, bir mimarlık ofisinde e, drafter olarak, yani çizim elemanı olarak, heh, çizim elemanı olarak işe başladım.
Çizim elemanı. Evet.
E, ama tabii oraya başlayınca böyle sanki e, lotodan para çıkmış gibi, yani o kadar <laughs> seviniyorum ki işimi kaybetmeyelim aman yine istasyon.
Bir yanda benzin kokusu, bir yanda...
Tabii, tabii, tabii. Benzin kokusu, soğuk var, sıcak Evet, var, bilmem ne. Gecenin e, burası biliyorsunuz biraz sert iklimi yani.
Aynen.
E, ben İstanbul'dan geldim. İstanbul'a e, şeyle karşılaştırırsanız biraz daha soğuk oluyor kışları.
Evet.
Yazları da hatta biraz sıcak oluyor daha fazla. Her neyse. E, sekiz ay sonra orada iş buldum ben e, drafter olarak. Orada e, kapağı attım altı sene. E, onlar işte bana şey yaptılar, e, e, sponsor oldular.
Oh maşallah.
Sponsor oldu hani bu green kartı almak için, yeşil kartı falan filan.
Sponsor oldular. Hı hı.
E, onlar için şirket beni çok sevdi falan. E, drafter olduk. Ondan sonra e, project architect dediler. Proje e, şeyi mimarı. Ondan sonra proje müdürü, işte e, kıdemli proje müdürü falan filan derken altı sene orada geçti öyle. E, ondan sonra oradan ayrıldım. E, iki bin sekiz senesinde e, Amerikan vatandaşı oldum.
Hı.
iki bin sekiz senesi, yani on iki sene e, gibi bir zaman zarfında. E, fakat on iki sene sonra Amerikan vatandaşı olduğumda e, o gün itibariyle, hatta hatırlıyorum, e, on dört e, Aralık, e, Nis, Kas-, Kasım, on dört Kasım'da e, gününü de hatırlıyorum.
Gününü de hatırlıyorsunuz.
E, oldum. E, o gün itibariyle şeyde çalışıyorduk, e, çalışıyordum Bank of America'da ve bütün Amerika çapındaki inşaatlarından sorumluydum.
Hmm.
Yani on iki senede bayağı bir yol kat ettik. E, bu profesyonel tarafta olan bir taraf.
Aslında yani bankanın bütün inşaat şeylerini biliyormuşsunuz. Önceden çizimlerini de yapıyordunuz zaten onların.
Ha.
Mimari çizimlerini. Sonra dediniz ki ben bu ikisini birleştirerek ne olabilir <laughs> aslında?
Aynen. Aynen. E, öyle oldu. E, sonra banka falan derken e, bu para işlerini falan öğrenmeye çalışıyoruz. Nasıl işliyor, işlemler nasıl oluyor falan filan. E, inşaatla ilgili kısmını daha çok.
Hı hı.
E, ben şeye merak sardım. E, accountant, e, muhasebeciliğe e, şey sardım.
Muhasebecilik.
E, ondan sonra dedim ki ben yeminli mali müşavir olmak istiyorum. E, okula gittim biraz daha. Burada M B A yapmıştım, master'ımı. E, onun da e, şeyi yeterli olmamıştı. Daha fazla e, muhasebecilik sınıfları, e, al, kursları aldım falan. E, muhasebecilik, e, şey, yeminli mali müşavirlik e, sınavlarını verdim. Dört tane büyük sınav var, e, bütün Amerika'da geçerli olan. Onları verdim. İşte e, yeminli mali müşavir oldum. E, sonra başka bir şirketten şirkete geçtik. Bu arada hayatımızda başka şeyler oldu. Önemli şeyler oldu. Bir güzel kızımız oldu. E, efendime söyleyeyim.
Ay Allah bağışlasın.
E, ondan sonra politikaya atıldım ben. iki bin yine sekiz senesinde vatandaş olur olmaz politikaya atıldım. Be-, Republican, Cumhuriyetçi Parti'nin ilçe yönetimine girdim.
Hı.
İlk önce delege oldum. Sonra ilçe yönetimine girdim. Sonra e, yine Cumhuriyetçi Parti'nin ilçe başkanı oldum. E, sonra belediye meclisinde bir yer açıldı. Belediye meclisine aday oldum. Seçildim. Sonra belediye başkanı oldum.
Ya maşallah ne kadar çok enerjiniz varmış hocam ya.
Sırayla enerji.
Yani onu oldum, o oldu. dört yıl onu okudum, iki yıl onu okudum.
Ol.
M B A yapmıştım sonra sırayla. Bayağı bir enerji isteyen işler yani.
Ama şimdi üstadım yani vakit de geçiyor bu arada.
Ben dinlerken yoruldum. <laughs>
Hani bunları bir haftada yapmıyorum.
E tabii.
Bunlar on beş yirmi sene geçti konuşuyorum.
He, illa ki, illa ama yine de yani bunlar efor isteyen işler.
Tabii. Tamam, evet doğru. Ee, belediye başkanlığı derken sonra bu county'de, county dediğimiz şey e, Türkiye'ye göre kıyaslarsan ilçeyle il arası karışık bir şey.
İlçe oluyor galiba. Evet.
Şimdi bütçe bazında konuşalım. Bizim bütçemiz burada üç yüz elli milyon dolar. Kendi bütçemiz var. elli milyon dolar civarında işte bizim okulumuz var bilmem ne. Onların bütçesi dört yüz milyon dolar civarı.
Şöyle biraz daha oturuşumu düzelteyim de rakamlar çok hoşuma gitti.
Yani ben şöyle dört yüz milyon dolar bütçesi olan e, birime bakıyorum. Türkiye'de karşılaştırmak istedim bir ara.
Evet.
E, işte İstanbul'un bütçesinden çok daha ufak ama bir ilçe bütçesinin sekiz katı on katı falan civarında.
Çok üstün.
İşte öyle bir şey, karışık bir şey bütçe olarak bakarsanız. E, nüfus olarak bakarsanız.
Bütçe çok güzelmiş bu arada.
Bütçe güzel.
<laughs> Çok güzelmiş.
Bütçe güzel.
Çok hoşuma gitti.
Yani evet bu, bu bölgemiz çok güzel. Amerika'nın En güzel bölgelerinden bir tanesi hakikaten. E, bütün eğer bunları Türk vatandaşları seyrederse bu e, yayınınızı, e, hepsini davet ediyorum. Buraya bir gelsinler, görsünler. E,
Buyurun şöyle bir davet edin kendilerini.
de, <laughs> şu anda bu yayını seyreden bütün kardeşlerime, bütün arkadaşlarıma, bütün vatandaşlarımıza e, Amerika'ya geldiklerinde mutlak ve mutlak Morris County'yi, New Jersey eyaletinin Morris County'sini ziyaret etmelerini dilerim. Buyurun gelsinler, bir çayımı içsinler, e, belki de sohbet etsinler, edelim.
Sohbet edelim.
E, bir e, hem hasret gideririz hem de ben sizi şöyle bir etrafı gezdirir dolaştırırım e, diyorum.
Harika bir harika bir çağrı oldu bence yani.
Bekliyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. New Jersey'ye kırk dakika uzaklıkta burası. Yani belki de yarım saat yani trafik olmadığı zaman da inanılmaz güzel, kendinizi Avrupa, Amerika karışık bir yerde göreceksiniz. Çok güzel de bir havası var yani. Etraf da çok güzel.
Tabii tabii, yani dediğiniz gibi Manhattan'a kırk dakikayız. E, buradan e, e, eyalet e, şeyin e, merkezine, dünyanın finans merkezine hakikaten kırk dakika mesafede olan bir yer.
Evet, çok yakın.
Yani şu anda bizim yaptığımız burada işte yolları yapıyoruz. Ha, şunu söyleyeyim şimdi.
Ama onun öncesinde sizin rekor bir oyla seçilme başarınız var.
Ha. Ha. Tamam.
Onu bir bahsedelim mutlaka.
Tamam. Şimdi tamam. Ben iki bin yirmi senesinde e, bu görev için full term'im için, yani üç yıllığına seçiliyorsunuz burada.
Uzun dönem için.
Evet. İlk önce bir seneliğine e, kurultayın seçimiyle geldim. Ondan sonra halkın seçimiyle bir sene sonra üç seneliğine seçildim. üç seneliğine seçildiğim zaman yüz kırk yedi bin oy aldım. Şimdi burada beş yüz on beş bin kişi yaşıyor. E, yüz kırk yedi bin, e, üç yüz elli üç yüz altmış bin seçmen var.
Hı hı.
E, yüz kırk yedi binin oyununu aldım, oyunu aldım ve şöyle bir durum var yalnız. Amerika'nın, e, ta-, bu Morris County'nin tarihinde yüz kırk yedi bin oy alan başka bir aday yok.
Süper.
Yok yani ha, vatan hangi taraftan gelsin, işte ne bileyim İtalyan olsun, Irish olsun, bilmem nesi olsun, e, alan yok.
Tebrik ederim.
E, biz aldık. E, ben aldım. E, Donald Trump e, pusulanın en başındaydı benim tarafımda. Öbür tarafta da Biden en başındaydı. Donald Trump benim county'mde top aldığı, e, benim county'mi Biden'a karşı on üç bin oyla kaybetti. Benim county'de al-, aldığı oylar. Ben benim county'mi on üç bin oyla kazandım. Fark olarak. Ee, yani tezat bir şey.
Aslında tezat bir şey ama başarı.
Evet, evet. Yani çok çalıştık ama. Yani kapı kapı dolaştık. Ben kendim bizzat on bin tane kapı dolaştım.
Süper.
Yani kapı dolaştım derken kapıyı çalışıyorsunuz, çalıyorsunuz, insan açıyor, sohbet ediyorsunuz.
Anlıyorum.
Kimisi e, sinirli oluyor, kimisinin şikayeti oluyor, derdini anlatıyor.
Kimisi derdini anlatıyor. Evet.
Kimisi e, sarılıyor, hoş geldiniz ev, e, evine davet ediyor falan filan derken yani bayağı zaman isteyen bir proses.
Evet.
E, sevgi meselesi. Yani e, çok seviyorum, çok e, hizmet etmeyi çok seviyorum. İnsanlara yardımcı olabilmeyi çok seviyorum.
İnsanların hayatlarında çok çok ufak dokunuşlar yapabiliyorsam o bana zaten e, mutluluğu veriyor. Bütün e, yorgunluk bir anda gidiyor.
<laughs> Ne güzel.
Öyle söyleyeyim.
Peki bir sonraki adım ne Tayfun Bey?
Valla ben şunu öğrendim. Ee, ben şunu öğrendim. Politikada bir sonraki adımı hesaplamak çok zor, hatta imkansız.
Mümkün değil.
Ee, benim öğrendiğim, siz her zaman hazır olacaksınız. Siz her zaman e, hazır olduğunuzda bir fırsat çıkarsa eğer ve bu fırsat sizin hayatınıza, ailenizin hayatına ve aday olacağınız, etkileyeceğiniz toplum e, birimi neyse oraya uygunsa, bu üç şey tamamlanırsa o fırsat fırsattır, e, dalarız. Ama öyle bir şey olmayabilir. Yani benim o anki e, şartlarıma uymayabilir. Ne bileyim, ailemin şartlarına uymayabilir. O zaman farklı düşünürüz. Ama dediğiniz gibi yarın ne getireceğini bilmiyoruz.
Yarın ne getireceğini bilmiyorsunuz yani.
Uzun lafın kısası, hazırız.
Ama yine adaysınız. <laughs> Hazırız, adayız.
Her şeye adayız, hiçbir şeye de aday değiliz. Yani öyle diyeyim ben size. Ee, şu anda benim tek düşündüğüm, çöpler zamanında toplanıyor mu bölgemde? Efendim söyleyeyim, sular akıyor mu? Ee, yollar tamir ediliyor mu? Yani bizim burada iki yüz seksen yedi mil yolumuz var. County yolumuz.
Hı hı.
Ee, bu kaça geliyor işte?
Sorumlu olduğunuz.
bir altı ile ha, beş, beş, dört, beş yüz dört yüz kilometre yolumuz var. Bu yolların her sene yüzde onunu yeniden yapıyoruz.
Yok, daha fazla, bir nokta altı.
bir nokta altı ile çarparsanız iki yüz seksen üç yüz, beş yüz kilometre yakın.
Yani beş yüze yakın. Evet.
Bizim sınırlarımız otuz mile otuz mil. Yani elli kilometre elli kilometre bir bölge benimki.
Hı hı.
Ee, yani o kadar çok yapılacak iş var ki. Ee, işte bugün yeni bütçe toplantımız vardı. üç saat bütçe üzerinde e, her, kalem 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 uğraşıyoruz. Yani vergileri son üç senede arttırmadık. bir dolar artmadı vergiler. Yani ne yapıyoruz? iki bin iki yüz çalışanımız vardı beş sene önce. Bugün bin sekiz yüz çalışanımız var. Yani e, servisleri azaltmadan e, bir takım e, yollar bularak daha efficient hale, e, ödün vermeden, e, servisleri azaltmadan, e, hizmeti azaltmadan e, bütçeyi yerinde tuttuk.
Ödün vermeden aslında. Evet.
Yani şöyle düşünün. Geçen senenin enflasyonu yüzde yedi sekiz. Ondan önceki seneler yüzde üç civarı diyelim.
Evet.
E, yani hayat pahalılaşıyor.
Evet.
Ama vergilerin sabit kalması aslında bizim ne kadar iyi iş yaptığımızı gösteriyor ve ondan dolayı da zaten e, yüz kırk yedi bin oyu veriyorlar. Şimdi önümüzdeki dört hafta sonra seçim var. Tekrar e, orada ben tekrar seçilmek için adayım. E, bakalım kısmet, göreceğiz.
Başarılar dileriz.
Amin. Sağ ol.
İnşallah, inşallah yine yeni bir rekora imza atarsınız.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. İnşallah.
Seçilirsiniz.
İnşallah.
Vallahi ne mutlu bize. Yani sonuçta bir Türk olarak e, Amerika'da ya on iki bin kilometre uzakta ülkemizden böyle neredeyse kırk tane belediyenin size bağlı olması, büyük bütçelerle bu, bu kadar insana hizmet götürmeniz ve bunu da sevgiyle aşkla yapmanız, yani ne diyeyim.
Vallahi şunu söyleyeyim. E, kalbimiz Türkiye'de kaldı. O ayrı. Yani onu da burada ben belirtmek istiyorum.
E, biz Amerikalı olduk, Amerika'ya adapte olduk. Burada e, artık seçilmiş bir politikacı olduk. Aile sahibi olduk, iş sahibi olduk, güç sahibi olduk. Fakat kalbimizi e, Türkiye'de bıraktık.
Her zaman yeri belli.
Yani her zaman onun yeri belli. E, yani e, gittiğimiz zaman, duyduğumuz zaman e, Türkiye ile ilgili bir haber yine tüylerimiz diken diken oluyor.
Maalesef yani bunları yapacak.
Yani olumlu olsun, olumsuz olsun, olumlu haberler almak istiyoruz.
Hepimiz de aynı aynı evet.
E, alıyoruz da, yani alıyoruz da. E, yani bu, yani şu en son voleybolcu kızlarımızın yaptığını hatırlıyorum şey, birkaç hafta önce.
İnşallah çoğalır.
Ya müthiş, müthiş.
Avrupa şampiyonu oldular. Evet.
Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu. E, yani yüreklerimizin
Birçok gence de rol model oldular aslında.
tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O da çok güzel bir şey.
Çok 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 güzel e, şeyler başarı, başarıyoruz aslında ülke olarak, insan olarak. Burada çok Türk Türklerimiz var. Çok güzel yerlerde olan insanlarımız var. E, bakalım inşallah gelecek daha iyi olacak.
İnşallah. Tayfun Bey. Tayfun Bey'in bu arada e, çok kritik bir toplantısı var.
Evet.
Ayakta hemen toparlayalım istedik. Ağzınıza sağlık. Çok çok memnun oldum.
Ben çok teşekkür
Gurur duydum. Yaptığınız işlerden dolayı, her şeyden dolayı sizi de tanımaktan çok mutlu oldum gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Tekrar bekliyorum.
Geleceğim.
Tamam.
Gerçekten geleceğim.
Gelin, bu sefer uzun kalın.
Tamam.
Tamam. Söz mü?
Görüşmek üzere. Söz, vallahi geleceğim.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Söz.
Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Efendim bugün Morris County'ye geldik. Tayfun Bey'le tanıştık. Güzel de bir video oldu. Hoş da bir sohbet oldu. Bizden biri dedim ya. Gerçekten Tayfun Bey bizden biri. Kalbi hala Türkiye'de ama Amerika'da hayat kurmuş. Hatta burada başarılı da bir politikacı olmuş. Size bugün güzel bir hikayesini anlattık Tayfun Bey'in. Bu hikayelerim devam edecek efendim. Hiç merak etmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. En kısa zamanda yeni video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.